Düzce Belediyesi tarafından şehre modern ve kullanışlı bir pazar yeri kazandırılması çerçevesinde Aziziye Mahallesi'nde Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün startını vermesiyle çalışmalara başlanılan Merkez Pazar Yeri projesinde yoğun tempo sürüyor. Şarküteriden bakliyat dükkanlarına, balıkçı pazarından sebze meyve pazarına kadar birçok esnafın yerini alacağı çok amaçlı modern pazar yerinde kolon montaj işlemleri ve çatısı da tamamlandı. Ekipler iç zemin tasfiyesi ve ince işçilik çalışmalarına geçerken güneş enerji sistemleriyle kendi enerjisini üretecek olan pazar yeri esnaf ve vatandaşlara modern bir merkezde alışveriş yapma imkanı sunacak.
Yani.
Şu andaki pazar yerimiz e, eskiden beri kullandığımız pazar yeri. Maalesef çok kötü, çok çirkin. E, ben burayı sık sık Afganistan ve Pakistan'daki pazar yerlerine benzetiyorum. E, bu pazar yerini, bu pazar yerinin yerine e, bir büyük pazar yeri yapıyoruz. E, Kocaeli'den sonra bölgenin en büyük pazar yerini inşa ediyoruz.
Hı hı.
E, İnşası devam ediyor. E, yaklaşık üç ay içerisinde e, bu pazar yeri bitecek. Bittikten sonra mevcut pazar yerini buraya taşıyacağız. Mevcut pazar yerini boşaltacağız. Boşalttıktan sonra o çirkin yapıları, kötü yapıları yıkacağız. Burası Pazar Kent adıyla adlandıracağımız güzel bir e, alışveriş merkezi e, olacak. Yani açık A V M olacak. Burada restoranlar, dükkanlar olacak. E, ve burada e, insanlar yaklaşık on bir bin metrekare kapalı alan olacak. Burada insanlar kafelere, restoranlara, alışveriş merkezi e, olacağı için alışveriş yapacaklar. Düzce'ye, Aziziye Mahallesi'ne güzel bir yer kazandırıyoruz.
Peki burada elektrik e, kendi elektriğini kendi üretiyor diye bir şey vardı.
Evet, evet.
Onun
Bu pazar yerinin çatısını biz elektrik enerjisi, tabii tabii.
farklı bir şeyi var zaten onun. Evet.
Elektrik, bakın bu ekranda gördüğümüz e, yıkılacak olan pazar yerinin yerine yapmayı düşündüğümüz açık A V M, açık ticari alan.
Hı hı.
Çok güzel.
Şu andaki mevcut pazar yeri değil mi başkanım?
Evet, mevcut pazar yerinin yerine bunu yapacağız.
Hı hı.
Bunun projesi şu anda devam ediyor. Ee, yine bu yıl içerisinde bunu biz yapıp e, satacağız. Yani buranın dükkanların sahibi belediye olmayacak, vatandaşlarımız olacak. Ama proje bizden, yapımı bizden. Ee, şu anda kurduğumuz pazar yerinin çatısında güneş panelleri olacak. Bu güneş panelleriyle elektrik üreteceğiz. Biliyorsunuz elektrik fiyatları çok e, yükseldi. E, bu tesis e, de aynı zamanda güneş panelleriyle elektrik üreteceğiz.